Merhaba sevgili İnatçı TV izleyenleri. Bugün yine bir vakaya geldik Yunus'la beraber ama umduğumuz gibi olmadı arkadaşlar. Daha önceki YouTuber'lar da girmiş, yani daha önce YouTuber'lar girmiş buraya. Çeşitli harikulade olaylar yaşamışlar ama bizim geldiğimiz kadar herhalde şeytanlar gitmiş. Buraya uğramamışlar bile. Yaptığımız araştırmalar sonucunda burada herhangi bir olay yaşamamızın mümkün olmadığını bize hocalarımız söyledi yani. Çünkü bir şey yok yani, öyle kendini hissettirecek veya bir şey olacak bir durum yok dediler. Biz de çekmekten vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü boş video atmak bizim işimize gelmiyor, açık söyleyelim. Kurgu da yapmadığımız için yani yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bir aydır video çekemedik arkadaşlar yaklaşık. Bizim de hastalıklar vesaire bir takım şeyler geçirdik. Allah kimseye hastalık vermesin arkadaşlar öncelikle.
Amin inşallah.
Bir aydır da bize ulaşan arkadaşlarımız oluyor zaman zaman ama bizim çok rastladığımız, yani Yunus'un da rastladığı, benim de rastladığım bir konuya parmak basacağım.
Gözüküyor.
Arkadaşlar, herkes cin daveti, hüddam hadim çağırmak istiyor. Nasıl yaparız falan diye bize soruyorlar yani. Hocalarınız bize yardım etmez mi, bize el vermez mi gibi sorularla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu diyelim, lan yapabilsek biz yaparız yani Yunus'la. Yapamayız yani çünkü kolay bir iş değil. Şuna da çok rast geliyoruz. İnternette bir takım ritüel yöntemleri var. Bunları deneyip başına iş alan kardeşlerimiz var. Sonra da bize işte bizi kurtarın. <laughs>
Yapsa yapsa kendine cin ya da ifrit musallat eder gözüktü.
Kesinlikle arkadaşlar. Kendine musallat yollarlar. Orada adam yazmış şöyle bir işte bir Davut yıldızı çizmiş arkadaşlar. Etrafına böyle bir takım, şimdi söylemeyeyim de, ritüeller yazmış. Mum yakıyorsun falan. Ondan sonra çağırıyorsun da gelecek falan böyle. Arkadaşlar Müslüman cinlerle çalışmak kolay değildir. Onlar herkesle çalışmaz yani, açık söyleyeyim.
Bir de bu işi bilmiyorsanız kendinize Müslüman niyetine size kendini Müslüman olarak gösterir. Yaparsanız o da. Ama şeytan ifrit musallat edersiniz yani. Başınıza büyük işler açarsınız.
Yani hadi musallat demeyelim. Tabi musallat tabi bir nevi de. Şeytanla çalışmak çok kolaydır. Ritüele bile gerek yok yani. Çağırsan gelir yani, merak etme, onlar sana görünür. Ama onlar siz onlardan bir şey istediğiniz zaman onlar da sizden bir şey istiyor yani arkadaşlar. Sizin imanınızı almadan kesinlikle hiçbir dediğinizi yaptıramazsınız arkadaşlar. Yani bir anda şey sanarsınız, harikulade olaylarla yaşadığınızı, ne bileyim çok gizemli olaylara hükmettiğinizi zannedersiniz ama böyle şeyler bir yerden sonra bunun tamamen bir saçmalık olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü elden imanınız gitmiştir artık.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı hocalar var. Hocalarımız demiyorum çünkü bunlar ifritle, şeytanla çalışan hocalar.
Çakma hocalar, sahte hocalar yani. Mesela sırf şifa olsun diye gittiğiniz o şeytanla çalışan hocalar size der ki şunu bunu yap, eyvallah. Bir de ekstradan şunu söyler. Tuvalette bir dilim ekmek ye. Bunu söylemesinin tek sebebi tuvalette o yediğin ekmek büyük günah olduğu için hocanın kendi çalıştığı şeytanı, ifriti diyor ki bunu yaparım ama gidecek o adam tuvalette ya da o kadın tuvalette ekmek yiyecek ya da başka bir kötülük. Ben kötülük örnekleri vermek istemiyorum günahları da.
Yani bunu
En basiti yani bu. Yani bedel ödettiriyorlar, alıyorlar elinden imanını.
genelde hocaya yaptırırlar. Kişiye çok fazla yaptırmazlar ama yaptıranlar da vardır.
Yaptıranlar da var ya.
Arkadaşlar diyeceğim şu ki bir takım zikirler var. Bu zikirleri çekin, işte belli sayılı veya ayetler var. Mesela atıyorum yani şu anda kafamdan. İhlas Suresini 100'den fazla okuyun dediğiniz zaman artık bir davet açmış oluyorsunuz. Bunun çeşitli ritüelleri var. Bunları doğru bile öğrenmiş olsanız, tamamen rahmani yöntemle öğrenmiş olsanız, atıyorum yani İhlas Suresinin hadimini çağırdınız kendinize. Bu hadim geliyor, bakıyor, ulan diyor ki bu adamda namaz yok. Namazı varsa da yarım yamalak.
Zikir yok, şükür yok, hiçbir şey yok.
Niyetinize bakıyor arkadaşlar. Niyetinizde ben hadimlerle çalışırım işte falan böyle cin çıkarırım bilmem ne yaparım köşeyi dönerim kafası var adamda. Niyeti halis değil yani. Bu sefer ne yapıyor? Geri dönüyor arkadaşlar. Yani sizinle çalışmıyor. Şimdi bu sefer ne oluyor?
Bu sefer ne oluyor?
Siz öbür nasıl diyeyim, manevi demeyeyim de metafizik alemle aranızdaki pencereyi açmış olduğunuz için şeytan geliyor size.
Çünkü o gelen Müslüman o kapıdan geçip giderken kapıyı kapatmıyor. O kapı açık kalıyor.
Kesinlikle arkadaşlar çok doğru bir örnek verdi. O kapı açık kalıyor yani. Bu sefer bir şeytan geliyor. Şeytan dediğimde Müslüman olmayan cinlerin biz genelde şeytan deriz yani. Ya Müslüman kılığında gelir sizin, ben Müslümanım diye kandırır. Ondan sonra ya da korkunç bir surette gelir, sizinle çalışmaya, yani onunla çalışmaya sizi alet eder. Aslında siz ona hükmettiğini sanarsınız ama o size hükmetmiştir. Farkına varmazsınız arkadaşlar. Bu tip sıkıntılar çok fazla yaşanıyor arkadaşlar. İnternette gördüğünüz, özellikle YouTube'da az önce Yunus'la beraber baktık. Cin çağırma yöntemi nedir falan diye. Bir dünya var yani. Hani bir tane iki tane değil. Hiçbiri de doğru yöntem değil arkadaşlar. Doğru yöntem olmuş bile olsa Arkadaşlar yine de çağırmanız zor olacak. Çünkü kalbinizi kontrol etmiş olmanız lazım. Çok temiz bir niyetle çağırmış olmanız lazım. Ama onlar sizin bilinçaltınızı bile okuyor. Ben iyi niyetliyim desem bile o bilinçaltında millete hava atarım veya işte ne bileyim bu işten köşeyi dönerim kafası varsa sizinle çalışmıyor arkadaşlar.
Ya insan kandırmaya benzemez.
Bu işe nasıl girilir? Ya bu iş nasıl diyeyim arkadaşlar, size doğuştan gelir. Yani ailenizde işte atıyorum dedeniz, babanız veya aileden bir büyük
Soydan, nesilden nesile.
bu işle ilgileniyordur. Yani metafizik işiyle uğraşıyordur. O vefat ettikten sonra aileden birini seçer yani. En uygun olduğunu düşündüğü kişiye gelirler arkadaşlar. Ya bu doğuştan gelir birincisi. İkincisi, siz istersiniz bir hoca vasıtası ile, yani hoca da ehli sünnet bir hoca olması lazım. Bu işi iyi bilmesi lazım. Sizi riyasete geçirmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama bunun da öncesinde bir namaz kılmanız lazım. Yani böyle bir istihare namazı falan, hayırlı mı hayırsız mı diye böyle bir istişare etmeniz gerekiyor hocayla. Eğer ki hayırlı çıkarsa sizi riyasete sokar arkadaşlar. Atıyorum yani nasıl diyeyim, ya da bir davet kurar verir elinize. Siz evde yaparsınız gereken okumaları. Ondan sonra hoca kontrol eder. Ne gelmiş? Şeytan mı gelmiş? Müslüman hadim mi gelmiş? Kiminle muhatap olduğunu bir kontrol eder arkadaşlar. Ondan sonra bu işe ufak ufak girilir yani. Ama onun öncesinde ben böyle tek başına çağırayım falan arkadaşlar, o perde açıldığı zaman nasıl diyeyim, aklını oynatan arkadaşlarımız oluyor. Kardeşlerimiz yani.
Vallahi bir şey eklemek istiyorum konuyla işte. Ya şöyle ben örnek vermek istiyorum. Sağlıktan örnek vermek istiyorum. Şimdi bir ilaç kullanıyorsun. Kafana göre gidip o ilacı, antibiyotiği alıp herhangi başka bir ilacı kafana göre kullanmaman lazım. Ya kullanan insanlar var da kullanılmaması gerekiyor tıbben. Şimdi kalkıp ne yapıyorsun? Hastaneden doktor randevu alıyorsun. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun hastaneye, doktorum diyorsun, hocam diyorsun. Benim böyle böyle bir derdim var, böyle böyle bir şey var diyorsun. Sana reçete yazıyor. Alman gereken ilaçlar. Doktor takibinde o ilaçları kullanıyorsun. Yani kalkıp kafana göre ben Müslümanlarla çalışacağım, ben Müslüman cinlerle, hadimlerle, hüddamlarla çalışacağım diye tek başına yaparsan kendine %100 demeyeyim ama büyük olasılıkla şeytan musallat edersin. Şeytanla beraber çalışırsın, farkında olmazsın, hadim olarak görürsün. Ama bu işi yapacaksanız dört dörtlük Müslüman olmanız lazım. Yani adam akıllı bir imanlı bir insan olman lazım. Yani namazında, niyazında, şüküründe, zikrinde olman lazım. Zikir çekmen lazım. Ne bileyim günahların olmaması lazım. Atıyorum cenabet dolaşmaman lazım. Bu tarz şeyler ya dedikodu medikodu olmaması lazım. Büyük günahların hiçbiri olmaması lazım. Ve böyle bir insansan, güzel bir ehli sünnet Müslümansan, bir ehli sünnet bir hocayla Bir görüşürsün. Yani hocanın gözeti altında olursun yani.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Ne uzatmayacağım.
Niyetinizin iyi olması da çok kurtarmayabiliyor. Bir vücut enerjisi var netice olarak. Bunlarla çalıştığınız zaman bir vücut enerjisi gerekiyor arkadaşlar. Bu vücut enerjisinden yeterli değilse arkadaşlar, böyle yıldızınız çok düşükse, böyle atıyorum birine bakım açtığınız zaman siz de bayılırsınız yani. Bir büyü bozmaya çalıştığınız zaman <laughs> kafanız düşer. Öyle ağır durumlar da var.
Ya bunun seviyeleri var. Dediğin gibi öyle ağır durumlar var. Şimdi hocalık yapmaya hadi başladınız, el aldınız, hocanız var. Gözetim altındasınız, takibindesiniz. Hocanızla beraber iletişim kuruyorsunuz, hadi görüşüyorsunuz. Şimdi oyun gibi düşünün. Şimdi birinci seviye olarak başladım bu işe. Daha hiçbir şey bilmiyorsun. İlmin kuvvetli değil. Ya, daha 1000 tane zikir çekmişsin, görüşün açılmış, bir şeyler görüyorsun. Bunu ilerletip daha büyük ilimlere sahip olman gerekiyor ki, çünkü daha büyük, daha güçlü ifritlerle, şeytanlarla, büyülerle başa çıkabilesin yani. Onun haricinde her başlayan her şeye kafa tutamaz. Ya ben hepsini temizleyeceğim, kötülükler olmasın. Benim de öyle ilk zamanlarda bu işlerle alakalı fazla bilgim olmadığını diyordum ki <laughs> bazı hocalara, hocam diyordum bunların alayına savaş açalım, bunlar tertemiz olsun, insanlara faydalı olalım. Öyle olmuyor işler.
Yani bu işe girdikten sonra da atıyorum birine bakım yaptınız, içinden ifrit temizlediniz vesaire.
Çarpılırsınız yani.
Akşam güvende uyumanız için bir 101 Ayetel Kürsi'yi okumanız gerekiyor arkadaşlar. En az yani, bu en basiti. Yani en az 2 saatlik okuma olur aşağı yukarı. Bilmiyorum, yarım saatte okuyan da vardır da. Ben 101 Ayetel Kürsi 2 saatte anca okurum yani.
Dakikada bir tane okusan 101 dakika eder zaten.
Yani böyle durumlar var. Artık buna bağımlı olarak sürekli ilaç kullanıyormuşsun gibi düşün. Anlatabiliyor muyum ne <laughs> demek istediğimi? Hani sürekli bir ilaç kullanmaya mecbur kalıyorsun. Aynı öyle bir durum. Her akşam yatmadan okuyacaksın abi. Okumalarını yapmadan yatarsan zıplatırlar yani.
Bayağı bir.
Araya atıyorum yani. Şu anda Müslüman hadimlerle çalışıyorsundur. Araya şeytan karışır. Daha sonra bakmışın büyücü olmuşsun ya. İşin içinden çıkamamışsın ki bunun örneği var. Çok yakın bir arkadaşımız karıştırdı yani. Hem şeytanlar hem Müslümanlar arada böyle.
Bir ay şeytanlarla, bir ay Müslümanlarla. Çocuk acaba gerçekten Müslümanlarla mı? Allah kabul etsin.
Tabii hep bir şüphede, böyle bir tereddütte falan. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Ya çok merak ettiğinizi biliyorum. Ben de çok merak ettiğim için bu konulara biraz haiz oldum. O yüzden baktım ki yani mantıklı bir adam bakar, abi bu elektrik beni çarpar, ben buna dokunmayayım dersin yani. Ben de dokunmuyorum yani arkadaşlar. Siz de çok üzerine düşmeyin. Lütfen bu işi yapmayı düşünecek arkadaşlarımız sesimize kulak versin.
Yapmayın.
Bu işleri böyle bilip bilmeden atlamasın.
Bu işlere de çok meraklı olan adamların %90'ı musallatlıdır arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler bir hocaya gidip görünsün yani. Ama iyi bir <laughs> hocaya görünsün yani.
Ya en basiti bak, şöyle bir basit bir örnek vermek istiyorum. Atıyorum ben ehl-i sünnet bir hocam var. Cüneyt'in bir derdi var. Anladık yani, büyüsü var, ne bileyim musallat kapmış bir sıkıntısı var. Kalkıp ben hocayı arayıp hocam Cüneyt'e bir şifa olsun, yardımcı olun Allah rızası için diyorsam bu işte sıkıntı var. Neden şöyle bir sıkıntı var? Bana musallat oluyorlar. Çünkü Cüneyt'in üstündeki musallatlar geliyor bana zarar vermek istiyor. En kötü enerjisini yansıtıyor. Yani bu işte de yani hasta olarak söyleyeyim, hasta kişi birebir hocaya gitmesi gerekiyor yani. O toplara da girmeyin yani. Fazla öyle merak edeyim, sevaptır, yönlendireyim. Ver numarasını arasın. Yani girmeyin fazla o toplara.
Yani tabii öyle şeyler de oluyor.
Cüneyt'e de söylüyorum ben. Sen fazla girme o toplara. Cüneyt yönlendiriyor daha çok da arada bazen hocaya söyleyip de yaptığı oluyor. Ama yapma diyorum, hala yapıyor. Geçen mesela bir tane videoda büyü bozma şeyi verdi. <laughs> Bir ay kendini zor toparladı.
Ya şöyle arkadaşlar, bazı kişiler var. Gerçekten durumu da çok zor. Hani nasıl diyeyim, hocaya gidecek durumu da yok. Ya tabii hoca bir şekilde yardımcı olur ama ben diyorum ki
Bu araya koyarız. Cüneyt'in bir tane videosu var, o büyü bozma. Onu tıklarsınız, yukarıda bir yere koyarız onu.
arkadaşlar, ben bir tarif veriyorum. Lan akşamleyin zıplatıyorlar <laughs> beni. Bu arada arkadaşlar her şeyi geçtik. Tamam, bu konuyu kapattık. Şunu anlatacağım arkadaşlar. Biz mağaraya girdikten sonra, hatırladınız mı mağara videosunu bilmiyorum. İzlemeyenler varsa izlesin. Mağara videosundan sonra bir hafta uyku uyutmadılar bize.
Aynen öyle.
Zıplattılar arkadaşlar.
Sağlam zıpladık hem de.
Yani o mağarada ne vardı bilmiyoruz ama bir hafta ya okuyarak uyuduğum halde uzaktan olsun enerjisini, o negatif enerjiyi bize yolladılar. Bir hafta uyku uyuyamadık. Gözlerimizin altı karardı artık.
Merak edenler için de bu videonun bu kısmına bilgi kartı yukarı koyarız. Linke direkt tıklar bakarsınız. Videonun sonunda da koyarız. Kart olarak izlersiniz.
Arkadaşlar uzun lafın kısası, evet, ölümden döndük.
Ölümden döndük yani orada. Öleceğimizi hissettik ya. Allah'a şükür yanlış hissetmişiz de şu an burada sizlere video çekebiliyoruz yani.
Ben yemin ediyorum arkadaşlar, iki kişi var aklımda kalan. Ona mesaj attım. Yemin ediyorum bak, birisi vardı bana bir yanlış yapmıştı. Ben ona iki kat büyük yanlış yaptım. Ona helallik mesajı attım. Bir de çok yakın bir arkadaşım var. Bir bayan arkadaşım. Ona dedim ki, ya o benim hayatta en sevdiğim insanlardan biri. Dedim ki hakkını helal et minnoşum dedim. Görüşürüz dedim. <laughs> Ben dedim yokum artık falan. Öyle mesaj attım yani.
Evet, kimseyi düşünmedim. <laughs> Kendi derdimize düştük yani. Benim düşündüğüm tek adam vardı orada, Olcay'la sendin yani.
Yani ben abi arada attım o mesajı.
Başkası yoktu.
Sonra mağaradan çıkar çıkmaz telefon dedim, mesajı göndermeden sileyim falan böyle. <laughs> Öyle bir durum oldu arkadaşlar.
Ben bir şey ekleyeceğim. Sen konuş.
Bizim uzun lafın kısası arkadaşlar. Benim konuşacaklarım bitti. Sadece şunu söyleyeceğim. Biz bugün vaka çekecektik. Vakayı çekemedik çünkü burada hiçbir şey yok abi. Yalandan burada gezmenin anlamı yok.
Fos çıktı yani. Kalkıp da size o videoyu oturun izleyin burada bir şey vardı kandırmanın da alemi yok.
Ama şu olabilirdi arkadaşlar. Buraya 2-3 tane ne bileyim bayan getirseydik, yüzünü boyasaydık falan. Harbi güzel yer yani. 10 numara yer. Ama onun dışında hiçbir şey yok burada arkadaşlar. <laughs> Cin falan yok yani. Evde belki daha güçlü cinler vardır da burada bir şey yok yani.
Ben sadece bir şey eklemek istiyorum. Şu arkadaş ortamında meşhurdur cin daveti yapmak. Biz de zamanında yaptık. Yok ruh çağırmak. Ruh çağırmak denen bir şey yok. Onu bir geçin. O cin çağırıyorsunuz. Yani kapı açıyorsunuz kendi kendinize. Zaten cinlerin de sevdiği şeyler. Aa bu salaklar diyor cin daveti yapıyor diyor. Bir gidelim diyor. Şimdi transa soktunuz eyvallah. Şimdi masada 8 kişi, 6 kişi, 5 kişi, 3 kişi, 5 kişi bir şey oturuyorsunuz. Transa biri girdi. O transa giren kişi zaten o grubun en zayıfıdır. Kolay kolay öyle güçlü, imanı güçlü, ne bileyim böyle namazına niyazında olan bir insana kolay kolay transa sokamaz yani. Şimdi bir kişi transa girdi diyelim. Hadi cin davetiniz bitti. Şunu söylemek istiyorum. Sizin o gün yaptığınız cin davetinde oraya gelen ifrit veya musallat ya cin diyeyim. Oraya gelen cin sizin o masadan en güçsüzünüze, en zayıfınıza musallat olmadan gitmez.
Yani en iyi ihtimalle arkadaşlar, genelde herkese musallat olur da <laughs> en iyi ihtimalle bir kişiye.
Kalır o. En iyi ihtimal. Ama en iyi ihtimal o bir kişiye musallat olur en azından ve o musallat kolay kolay gitmez. Zor çünkü sen onu çağırdın.
Evet.
Diyecek ki hoca gelecek. Diyecek ki ben kendim gelmedim ki. Beni çağırdılar diyecek.
Evet, çağırdım. Yani göndermeniz lazım. Gönderme ritüeli de ayrıdır. Ritüeli de yanlış okudum, daha değişik işler oluşuyor falan. Yani bunlar harfi harfine yapılması gereken çok ince işçilik isteyen işler arkadaşlar.
Ya başınıza iş açarsınız, yapmayın.
Bence de yapmayın.
Makara kukara muhabbetini yapmayın.
Lütfen bakın, rica ediyorum. Bize ulaşıyorsunuz. Bak ben çok üzülüyorum yani gerçekten duyduğum zaman. Kız diyor ki beni dövüyorlar abi diyor. Yani Allah rızası için beni kurtar diyor. Bak üniversiteye giden kız merak etmiş abi. Uğraşmış, bir şeyler yazmış etmiş. Kızı dövüyorlarmış arkadaşlar ya. Hakikaten çok zor durumdaydı. Yani yardım etmeye çalıştım ama ne yapayım, bana da geliyorlar <laughs> kardeşim akşam. Birilerine yönlendirdik, bir şeyler yaptık. Yani şu an biraz iyi ama yine de var yani eseri. Psikolojik olarak atlatamıyor bu sefer de. Bilmiyorum ne olacak yani. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Bu arada kanalımız çok yavaş büyüyor. Tabii video da atamadık bir aydır ama bir aydır atamadık. Siz de bir el atın.
6 hafta oldu.
6 hafta mı? 6 hafta olmuş arkadaşlar. Yani short attık da şey atamadık. Paranormal atamadık. Lütfen arkadaşlar şu abone ol butonuna basın da biz de hani biraz Psikolojimiz rahatlasın. Biz de hemen video çekelim seri bir şekilde. Abone gelmeyince video çekmek de biraz zor geliyor arkadaşlar açıkçası. Benim diyeceğim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz. Ben bir şey demiyorum.